Sizin Medya nokta com İlkeli, tarafsız, objektif haber.
Eyyühe saadat ve seyyidat, merhaben bikum, ehlen ve sehlen. Mêvanên hêja, şaredarê bi qîmet, müdürê min û dostên din hûn giş bi xêr hatine ser seraser çava hatine. Şükretmek, Cenab-ı Allah'a şükretmek lazım bu günleri bize gösterdiği için. Bu bugün mezun ettiğimiz çocuklar artık arkadaşlarımız, bizim dil alışkanlığından dolayı çocuklar diyoruz. İki yıldır seçmeli ders Arapça ve Kürtçe görüyorlar ve bu bu demokrat Türkiye'mizin önünü açacak çok ciddi bir adımdır. Bu adım hepimize hayırlara vesile olsun. Hepinizi bu anlamda tebrik ediyorum. Daha e, hayırlı başarıların devamını diliyorum.
Sizin Medya nokta com İlkeli, tarafsız, objektif haber.